Arkadaşlar hissenin grafiği var. İyi. Hissenin grafiği var. Tire olmukla birleştirmiş. Evet. Ben de öyle biliyorum. Şimdi ne görünüyor bir bakalım. Evet, biraz yüksek sanki arkadaşlar. Trendinde ama biraz hani desteklerine uzak gördüm ben. Bilginiz olsun. Bir bakalım. Dolar bazında da bir bakalım. Trendinde ama ucuz değil yani, desteklerinden uzak. Bilginiz olsun. Yükselişi var mı? Var. Yükselişi olacak. Biraz daha var. Ha, önceden alanlara söylüyorum ben. Yeni alanlar giderken filan sıkıntı çıkartabilir. Desteklerine düzeltme yaparlarsa değerlendirilebilir. Şu anda arkadaşlar bandı belli zaten bunun. Buradan desteğini de yeni almış. Harekete geçmiş. Yani bunun buradayken ucuzmuş. Şimdi biraz yükseldiği için bana göre değil yani. Ben biliyorsunuz benim tarzım, ben ucuz olacak bana. %40 falan yükselmiş yani. Güzel para yani. Dolayısıyla yükselişi devam edecek yalnız. Hala yükselişi var arkadaşlar. Destekleri ne dikkat edin, yani düzeltme yapabilir. Arkadaşlar %20'ye yakın hala yükselişi devam edecek bu hissenin. Orada düzeltme yapabilir. Burada trendinde. Ha, orayı kırması lazım. Kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir. Bu da endeksle mümkün. %20'sini gördüm arkadaşlar ben yukarıda. Yükselişi var. %20'si var. Aşağıda desteklerinden dediğim gibi uzak. En yakın desteği de %20'lerden başlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. %30'a kadar da desteği var. Yine kayabileceği. Evet. En kötü yerleri kaçmış. Ona bir bakalım. Hani bunun en kötü yeri ne olur derseniz %40 falan, %40, %50 arkadaşlar en kötü yeri. Şimdi Monditre'ye durumu izah edelim. Kısa vadede bakın bu aktardığım kısa vade, orta ve uzun vadede daha fazla yapabilir. Kısa vadede arkadaşlar %20. Evet. %20. Ya 30 liraya gitmek istiyor bu hisse. Aşağıda hemen yakın destekleri 20 lira, yani 20 lirayla 30 lira bandında arkadaşlar. Bunun bu hissenin görebileceği en kötü seviyeleri arkadaşlar 17'ler ve ya biraz abest olacak ama arkadaşlar 12.5'a kadar bunun düşebileceği yeri var. Şimdi değil, belki sonra düşecek. Ama var öyle bir yeri. 12.5 15 arası bir seviyesi. Ya en kötü yerleri oralar. Ben orayı yazacağım. Yazmam lazım yani. Şimdi hemen yazalım. Arkadaşlar diyor ki şu anda iyi. Şu anda problem yok. Hissenin yükselişi devam ediyor diyor. MNDTR performansı da iyi görünüyor ama dikkatli olun. Önceden alanlara söylüyorum ben. Şimdi yeni alanlar için biraz primli. Daha ucuz hisse varsa onu söylerim ben yani. Şu anda pahalı hisseyi niye söyleyeyim? Daha ucuzu varsa o görürsem onu söylerim. Şimdi arkadaşlar 20 lirayla 30 lira bandında dedik. Yükselişi devam ediyor dedik. Aşağıda kayabileceği kötü seviyeleri, yani bir sonraki desteği 17. Arkadaşlar 12-15 arasında bir şey var, bilginiz olsun. Teminatı var. 12-15 arasında bir para ayırmak lazım bu hisseye. Sonrası için belki sonradan düşecek ama ayırmak lazım. Yani yeni alıyorsan da bunun riskini bil yani. Böyle bir riskle alıyorsun. Bilgin olsun. 12-15 arası bir seviye diyeceğim ben oraya. Teminat orası. Hiç düşmez demeyin, düşüyor arkadaşlar. Yani bugün düşmez, yarın düşmez, bir ara düşer yani. <laughs> Bir ara düşecek oraya. Evet. Yükseldikten sonra mı düşer artık?